Dostlar selamünaleyküm. Şimdi Honda Dio'nun hava filtresi bu. Orijinal hava filtresi bu. Bugün servisten geldim. Malumunuz fiyatlarınız bayağı bir yükselmiş. Hava filtrem değişmedi. Sadece arka balata ve yağ değişimi oldu ve 2178 lira para ödedim. Hava filtresi değişseydi değiştirmeyecektim. Ben de gittim internetten. Yani 200-300 liraya bulabileceğiniz linki de bırakırım zaten. Şu şekilde yan sanayi ürün aldım. Yani 3 tane aldım ben bundan. Şimdi orijinaliyle normal yan sanayi Dio hava filtresinin farklarından bahsedeceğim. Tabii uzun kullanım testi yapmadım. Uzun kullanım testini 1-2 ay sonra yapacağım. Bakalım ne gibi olumsuzluklar veya ne gibi farklılıklar göreceğiz. Şimdi malzeme kalitesi için yapmak istedim ben bu videoyu. Şu şekilde plastik malzeme. Tabii ki elimde, sol elimde görmüş olduğunuz orijinal Dio hava filtresi bir tık daha ağır. Yani bayağı bariz belli yani ağırlığı. Yani dandik olduğu belli oluyor bunun. Yani şöyle daha sert bir malzemeden yapılmış. Bu birazcık daha yumuşak. Yani çok dandik olduğu belli. Plastiği de böyle kırılıp kırılmayacağı da malum. Yani niye kırılsın tabii. Bak bu daha sert. Bu birazcık daha sert. Bunun herhangi bir olumsuzluğunu görmem. Bak şu arkadaki malzemesi bile. Bak metalin tokluğuna bakın. Bir de buna bakın. Yani <laughs> süzgeç gibi bir şey takmışlar. Olsun, sıkıntı yok. Deneyeceğiz bakalım nasıl bir şey sonuç alacağız. Bakın burada hatta yazıyor orijinal parça olduğu. Honda falan bir şey yazıyor. Burada ne yazıyor? Burada da işte SCKK 019, ne demek olduğunu bilmiyorum. Bilenler varsa yoruma yazabilir. Yani artık yağını falan da kendim değiştireceğim. Bakalım, video çekmeye devam edeceğim. Şimdiden görüşürüz arkadaşlar.